Olur olur.
Motoru çok kapatırız. Neyse şunu açayım bir hızlı. Sen, senin bir şey yapmana gerek yok bu bölümde.
Tamam sen de. Tamam, ben, ben böyle bakıyorum.
Sa- ha, sadece bak oraya.
Kameraya bakıyorum ben.
Arkadaşlar merhaba. Bir kullanıcı yorum videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda e, Burak bize Benelli T R K beş yüz ikiyi anlatacak. Artısıyla eksisiyle dinleyeceğiz, öğreneceğiz bu motoru. E, ben her zaman olduğu gibi kameranın arkasındayım. İyi seyirler. Burak merhabalar.
Merhaba Ahmet abi.
Hangi motoru kullanıyorsun?
Ee,
Ee, yani modeli belirttik ama kaç model bu? Kaç kilometrede aldın?
evet, iki bin on yedi model, kırk beş bin kilometrede e, Benelli T R K beş yüz iki kullanıcısıyım.
Ne kadar süredir kullanıyorsun?
yedi sekiz ay gibi bir süre oldu e, kullanmaya başlayalı. otuz iki binde aldım. E, şu an kırk beş binde.
Bundan önceki motorun hangisiydi?
Bundan önce e, Kanuni'nin S yüz yetmiş T diye kullandığım bir motosikletim vardı.
Peki neden değiştirdin bu motora geçtin?
Abi o
Yani değiştirdin derken satmadın ama e, aktif olarak kullandığın, ağırlıklı kullandığın motorun bu.
aynen. Evet ya o yani bu işler için çok uygun değil. Ben biraz daha büyük bir motor istiyordum. Ee, hani ben onunla çünkü tarlaya, bağ bahçeye de gidip geliyorum. Biraz da bakımsız kalıyor işte, e, çok önemsemiyorduk. Kırılan, eden bir yeri oluyordu. Biraz daha kendime özel, tamamen bir araç olsun istedim. Ee, bu motoru seçtim.
Bir yandan da hanımla sağa sola gitmek için galiba.
Evet, evet, iki kişi seyahat etmek için de uygun bir motor arıyordum.
Bu motoru alırken hangi motorlarla kıyasladın?
Ee, yani bunun segmentinde, beş yüz C C segmentinde bir motor ben baktığım zaman yoktu. Ee, bunu V-Strom'un, ben çift silindir olarak baktım olaya. V-Strom'un bir iki yüz elliliği vardı. Ee, N C yedi yüz elliye baktım biraz daha uysal diye, bizim de aşağı yukarı ikinci motorumuz diye çok büyük C C'ye bakmadım. Ee, bunun fiyatı daha uygun ve kendi şehrimde olduğu için, Çanakkale yakın olduğu için bunu tercih ettim. Alması daha kolay oldu. Yani bir numara tercihim benim ilimde olduğu için oldu.
Evet, e, ikinci el motor alması da zor. Gidiyorsun, satılmış oluyor, vazgeçmiş oluyor, fiyat arttırıyor veya beklediğin fiyata düşmüyor falan. Sıkıntılı, doğru diyorsun. Peki bunu almasaydın hangisini alırdın?
Yani bir V F R'ye baktım, Honda V F R sekiz yüze. O da biraz tecrübe isteyen bir motordu, daha sonra konuştum. Sonra büyük ihtimal bunu almasaydım N C yedi yüz elli X D C T ya da manuel, ikisinden birini tercih ederdim.
C B beş yüz X, X gelsin diye beklediğin oldu mu hiç?
Yok abi, hiç olmadı. Ee, daha o zaman hatta ben buna baktığım zaman bir söylenti var C B beş yüz X ama ne gören var ne duyan vardı o zaman. Hani bir fotoğrafını bile görmedim desem yeri var. Ben aldıktan sonra daha çok beş segment üstüne e, motorlar çıkmaya başladı. İşte Q J Moto çıktı. E, Bir marka daha var, adı aklıma gelmedi. Onun da beş yüz sınıfı. üç dört motor oldular beş yüz C C sınıfında.
Aklıma çok şey geliyor soracak da bir yandan da e, videoyu kısıtlı tutmaya çalışıyorum. Yoksa ben şimdi so- kendimiz için konuşuyorsak şeyi direkt soracağım. Hangileri var lan beş yüz neler çıktı falan diye.
Hı hı.
R K S mi çıkardı? Q J çıkardı.
Abi R K S çıkardı, Q J çıkardı, D S'in var.
R K S.
D S, D S miydi neydi o?
Ha, D S, D S.
Onun gibi bir şey olması lazım.
Evet evet. Öyle bir şeydi.
Bir dört beş motor oldular.
Evet. Bu motorun en sevdiğin özelliği nedir?
En sevdiğim özelliği çok rahat. Ee, benim bir yetmiş iki boyum var. Ee, bacak boyum biraz kısa. Benim ayaklarım tam yere basıyor bu motorda. Eşim çok rahat ediyor. Artçı, artçılı kullanımda da e, o da çok rahat ediyor. Ben yani hiç rüzgar da almıyorum. Ön camım da birazcık yüksek. Kalıplı. Dış görüntüsü benim için en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi.
Konfor ve dış görüntü.
Konfor ve dış görünüm.
Hı hı.
İkincisi de sesi. Sesi çok güzel.
En sevmediğin özelliği ne?
Yani T C S olmaması, çekiş kontrol sisteminin olmaması sevmediğim <laughs> özelliklerinden biri.
Neden? Başına bir sıkıntı mı açtı?
Yani abi şey, kuru zeminde değil de yağışlı havalarda hani beş yüz sonuçta açtığın zaman belli bir gücü veriyor. Bizim asfaltlarda güzel olduğu için kaygan, hele ki ilk yağmurlarda çok tehlikeli, iyice havalar toz, şimdi ilk yağmurda bir iki sıkıntı yaşıyoruz. Mesela gazı birazcık orantısız açtığın zaman arka taraf saçmalıyor. Gazı kesmezsen başına başına bir iş gelebilir yani muhakkak.
Yapışırsın bir yere. <laughs> Yani aslında bu senin kontrol etmen gereken bir şey, biliyorsun değil mi?
Tabii tabii muhakkak.
Yani bilek kontrolü dedikleri zaten o. Dolayısıyla gazı hangi koşullarda ne kadar açacağını senin e, yapabilmen gerekiyor. Belki biraz da üzerine çalışmalı mısın onun?
Muhakkak muhakkak tabii e, çalışmak <laughs> her zaman <laughs> ihtiyaç, her zaman ihtiyaç.
Hı hı. <laughs> İyidir. <laughs>
Ama yani abi şimdi şu an çıkan iki yüz elli C C bir motora bile, hatta geçtim yüz elli C C bir motora bile e, bu çekiş <laughs> kontrol sistemini koyuyorlar.
Ya para para veriyoruz ulan, niye koymuyorsunuz değil mi?
Ha yani işte hani beş yüz C C olduktan sonra da insan bir istiyor.
E koy artık bunu. Evet doğru.
İstiyor yani.
Doğru. Doğru, haklısın. Şeyi soracağım. Bu, e, bu model ne zamandan beri üretiliyor biliyor musun?
iki bin on yedi abi.
Hayır. E, daha
Evet, üretim yılı, ilk üretim yılı iki bin on yedi model.
bu ilk çıkanlardan yani.
Evet, bunun hatta rengi Türkiye'de tek kırmızı, iki bin on yedi model.
Hı hı.
Kırmızı renk tek. Bu motor Türkiye'ye giren ilk üç motordan biriymiş.
Hı hı.
İlk üç motorun rengi farklıymış. Orijinal rengidir kırmızı. Ee, iki bin on yedi hatta iki, üç taneymiş. İkisi büyük ihtimal yok. Biri füme rengiymiş bildiğim kadarıyla. Tek kalan ilk motorlardan biri bu.
Hı hı.
Denilene göre, ama öyle hani bir belgesi elimizde herhangi bir şey yok.
Peki hala üretimi devam ediyor mu?
Devam ediyor.
Hı hı.
Hatta şu an beş yüz iki X olarak tel jantlı, biraz daha yüksek, araziye biraz daha uygun bir modelini de çıkartıyorlar beş yüz iki ve beş yüz iki X olarak.
Farkları ne biliyor musun?
beş yüz iki X biraz daha yüksek, tel jant, başka da bir farklılığı olduğunu zannetmiyorum.
Çekiş kontrolü onda da mı yok?
Ha, şu an yeni, onu bilmiyorum Ahmet abi.
Detaylarını bilmiyorsun.
Evet.
Bu motorla yaptığın en uzun mesafe?
Yani e, en uzun mesafem iki yüz elli kilometre. Hani iş durmadan.
Tek çıkışta.
E, tabii tek çıkışta aynı şekilde dönüşü beş yüz kilometre gibi bir yol.
Hı hı. Peki yolda konforu nasıldı? Titreşim durumları falan nasıl?
Şimdi titreşimi ben daha önce bunun videolarını çok izledim. Çok titreyen bir motor diye lanse edildi. Ama ben abi titreşimden hiç öyle bir muzdarip değilim. Sadece şu an benim e, sol ayak pegimde ufak bir titreşim var. Onun da orada bir bağlantı bir parçası var, plastik. O parçanın yenisi elimde. Değiştirdiğim zaman titreşim de en aza inecek. yüz elli kilometreden sonra aynalarda hafif böyle bir titreşim şey oluyor. Hani görüntü kaybına, görüntüyü böyle e, sarsacak şekilde oluyor. Onun dışında selede, gidonda, hatta o depoda dahi rahatsız edici hiçbir titreşim yok.
Peki e, yüksek hıza çıktığında herhangi bir kafa sallama benzeri bir problem yaşıyor musun?
Yok, yaşamadım.
Altıncı viteste orta devirlerde hızı nedir?
Yani altıncı vites altı bin devir e, yolculuk için çok ideal geliyor benim motoruma. Rüzgarın durumuna göre yüz otuz kilometre ile yüz kırk kilometre hızla değişiyor.
Motorun son hızını biliyor musun?
Ben yüz seksen üç, yüz seksen üçe kadar zorladım. Yani redline'a neredeyse girdi girmek üzereydi. Hani yüz seksen beş diyebiliriz abi son hızına.
İnternette falan baktın mı?
Yok, hiç bakmadım abi böyle merak edip son hızını.
Zaten kaç kere işte yedi sekiz aydır sen de bir defa ya gördün ya görmedin.
Yani abi onu da denemek için son hızına çıktık.
Evet. Malzeme kalitesini nasıl buluyorsun?
Abi malzeme kalitesi bence orta seviyede. Yani parasına göre malzeme kalitesi güzel. Ee, plastik parça olsun, granaj kalitesi olsun. Hani şunu demiyorum, şu kırk beş binde ben hani bir sürtme veya herhangi bir şey harici hani boya atması, işte plastikten boya renk değiştirmesi gibi bir sorun yaşamadım.
Evet, boyası güzel gözüküyor zaten.
Evet.
Kırılan dökülen bir parçası oldu mu?
Kırılan dökülen bir parçası
Yani işte titreşimden dolayı falan burası çatlamış, burası kırılmış dediğim bir yer var mı gözüne ilişen?
hiç, hiç öyle bir gözüme çatan bir yer olmadı abi.
Artçının memnun olduğunu belirttin zaten.
Evet.
O halinden memnun. Peki artçılı kullanım için tavsiye eder misin? Yani gücü yeterli geliyor mu? Nedir ne değildir?
Tavsiye ederim. Yani biz hiç sorun yaşamadık. Ben zaten bu kilometreyi on iki on üç bini şehir içinde ekseriyeti yaptım Çanakkale'de.
Hiç artçım bir sıkıntı yaşamadı. Ben kullanırken de bir sıkıntı yaşamadım. Ağır mı? Evet, ağır makina ama e, artçı durup artçı inip binmeyi bildikten sonra bir sıkıntı yaşamıyorsun.
Motor gücü hakkında ne düşünüyorsun? Yeterli mi?
Bence yeterli abi. beş yüz C C'ye göre e, yani son hızı bile bana göre yeterli. Şimdi bir ışıklarda, trafikte kendimi kurtarmak istediğim zaman e, gayet rahat, arabadan hızlı bir şekilde kalkıp kendimi kurtarabiliyorum.
Hı hı.
E, hızlanmada bir sıkıntı yaşamıyorum. Aynı zamanda yazılım da var. Bunda biraz daha beygiri, e, bir yedi sekiz beygir daha fazla zaten. E, gayet memnunum.
Grup sürüşlerinde de kimseden geri kaldığını zannetmiyorum.
Evet, yok kalmıyorum. Zaten yüz, yüz otuz, yüz kırk çok rahat gidebildiği hızlar yani.
Öndeki cam e, biraz uzun tur camına benziyor.
Evet, tur camı abi. E, benden önceki sahibi e, takmış.
E, peki rüzgar durumu bununla herhalde yoktur. Oldukça yüksek bir cam çünkü.
Artçıya bile gelmiyor abi rüzgar o derece yani.
Evet.
Bir iki tanıdık arkadaşım daha var. Onlarda da var. Hiç rüzgardan şikayetçi olan yok.
Motorun göstergesi hakkında ne düşünüyorsun?
Göstergesi çok zayıf abi. Yani bir e, odometre var. Bir tane de trip var. Yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki tane trip olması lazım. Vites göstergesi boşu gösteriyor e, var. Ama bilgi az. yüz kilometrede kaç lira yaktığımı göstermiyor. E, onun dışında kaç kilometre kaldı onu da göstermiyor. Sadece bu dediklerim var abi. Biraz yetersiz.
E, boşu gösteriyor ama vitesleri göstermiyor galiba.
Ha yok, gösteriyor.
Ha, onları da gösteriyor.
Vites göstergesi var. Boşta dahil olmak üzere.
Aynalar?
Aynalar çok güzel gösteriyor abi. Hiç kendi dirseğimi görmüyorum. Hatta arkama artçı bindiği bile sadece aynanın bir kısmında artçının dirseğini görüyorum.
Uzatma var mı yoksa standart haliyle mi öyle?
Standart hali.
Motorun kronik bir arızası var mı?
Yani benim yaşadığım oksijen sensörü arızası var. Ben e, kırk iki binde yaşadım. Daha önce de hatta sordum benden önceki kullanıcısına. Dedim yaşadın mı abi bu e, oksijen sensörü arızasını? Yok dedi, ben yaşamadım. Ustaya sordum dedi, değiştirmedik hiç. Ben yaşadım kırk iki binde. Bu zaten herkeste yaşanan kronik bir arıza.
Servis aralığı kaç kilometrede bir motorun?
beş bin kilometrede bir servis aralığı var.
Peki e, bakım maliyeti nedir? Fiyat nedir?
Son maliyet ben aşağı yukarı bir buçuk ay önce yaptırdım.
Ne zaman yaptırdın?
Ne kadar? beş bin T L'yi buldu. Pardon, pardon yanlış söyledim. iki bin T L'yi buldu. Hatta bunun içinde ekstradan benim hava filtrem temizlemeli, değiştirmeli değil.
Tam, tam olarak söylesene, o iki bin lira neyi kapsıyor?
Abi yağ, e, hidrolik yağları, e, kendi motor yağı değişti.
Değişti.
Başka hava filtresi bende değişmiyor.
Hava filtresi değişti mi?
Temizleniyor. Benim onu kendi temizleme aparatım vardı. Unuttuğum için usta temizledi. Onda varmış. Ona da ekstra bir ücret.
Yağ filtresi. Yağ değişti.
Yağ filtresi değişti. Ee, yani normal bir yağ bakımı yapıldı.
Hı hı, hı hı. Az önce beş bin dedin. üç bin lira ilave ne?
Ben beş bini e, şey yok beş bin değil. beş bini ben daha sonra bir arıza olmuştu. Onun parası benim aklımda kaldı.
Ha, tamam. O, o, o neydi?
Marş dişli rublesi abi. Marş rublesi dişli setinle beraber değiştirdim.
Hı hı. Ee, sen özel serviste bakım yaptırdığın için, bizim <laughs> Aydoğan Usta'da yaptırdığın için bir şikayetin yoktur diye tahmin ediyorum.
Yok abi, hatta <laughs> memnunuz gayet.
Ee, ama serviste yedek parçada sıkıntı yaşayan insanlar var mı? Duyuyor musun bunu, takip ettiğin kadarıyla bilgin var mı bu konuda?
Ee, yani servis yedek parçada hiç sıkıntı yaşayan duymadım. Hatta ben kendim de birkaç parça istedim. Ee, üç gün gibi bir sürede en kötü geldi.
Hı hı.
Hatta daha geçen aynı motoru kullanan bir arkadaşım var. O bir kaza geçirdi. Ee, bir iki parça istediler. Bir haftada motor tamamen çıktı. Parçası gelip ustada yapıldı. Bir haftada çıktı yani.
Çok iyiymiş, çok iyiymiş. İkinci elini takip ediyor musun?
Ediyorum abi.
Fiyatlar ne durumda?
Yani kilometresine ve yılına bağlı olarak iki yüz bin lira iki yüz elli bin lira arasında ikinci el piyasası değişiklik gösteriyor.
Peki e, yani Benelli'nin satışları biraz zayıf olur ikinci elde bildiğim kadarıyla veya gördüğüm kadarıyla. Ee, uzun süredir elinde kalan tanıdığın veya ilanlardan takip ettiğin kadarıyla uzun süredir satışı bekleyen motorlar var mı?
Öyle takip ettiğim bir motor yoktu abi. Ee, çok aşırı derecede bir bilgim yok. Ama e, ben aldım, hatta ben satmaya e, aldıktan sonra iki üç kişi daha aradı beni. Ya dedi motoru almışsınız, işte fark verelim, alalım.
Bize satın.
Biraz daha hastası gibi abi, görüntüsüne aşık olduğundan dolayı <laughs> genelde insanların biraz daha piyasası çok öyle hani satamayacağım elimde kaldı gibi bir olayı yok.
O zaman ben yanlış biliyorum. Hareketli bir piyasası var o zaman bunun.
Abi çok hareketli de değil de hani yani elinde de kalmaz.
Elinde de kalmaz. Okey. Peki bu motoru kime önerirsin?
Hani bu biraz daha segmentine göre ağır bir motor. Ee, ağırlıkla çok derdi olmayana ve bütçede uygun bir yerde kalıyor fiyatları. Yani o yüzden ikinci motor olarak bence alınabilecek en mantıklı motorlardan biri gibi duruyor şu an.
Bu motoru satarsan hangi motoru alırsın?
Abi ya birkaç motor var aklımda. Ee, Ducati var.
Belki yakında satacaksın çünkü motoru.
Evet, öyle bir planım var.
Tamam. Hı hı.
Ducati Multistrada, Africa Twin. Ee, Başka aklıma gelen Triumph. Bu üç motordan.
Hangi modeli?
Triumph'ın bin iki yüz ya da sekiz yüz. Ee, çok öyle C C'ye takılmadım.
dokuz yüz çok güzel aslında. Onu niye düşünmedin?
Onun fiyatı çok yükseklerde abi.
Evet.
Şu anki bütçemize göre hani bunu satıp üstüne para eklediğimiz zaman.
Bunları hep ikinci el olarak mı düşünüyorsun?
Tabii tabii ikinci el olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, Ducati'nin bin iki yüz, bin iki yüz S'i, Triumph'ın sekiz yüz veya bin iki yüzü, e, temizliğine veya kilometresine göre. Bunları düşünüyorum abi.
Hmm. Multistrada olmaz, yapma çocuğum. <laughs> Yapma öyle bir şey. Yapma, sakin ol.
Vallahi abi.
Sakin ol, akıllı ol.
<laughs>
Yapma öyle bir şey. <laughs> Ee, peki bu saymış olduğum motorların hangi özelliğinin daha iyi olduğunu düşünüyorsun? Niye değiştiriyorsun?
Yani, e, bir kere büyük C C. Bir de otoyolda mesela diyelim yüz otuz, yüz yirmi, yüz otuz giderken araçların yanında bir tık daha fazla bir kuvvet, hani biraz daha ivmelenme, e, istiyorum.
Yetmiyor mu peki bu?
Otoyollarda yetmiyor abi. Hani açtım mı direktman hani o kendini kurtarma pozisyonu için yetmiyor.
Artçıyla mı tek başına da mı böyle?
Artçıyla genelde.
Okey. Yani yanlış anlaşılmaya sebep vermeyelim de ondan, do- ondan dolayı soruyorum detaylarını böyle.
Evet evet artçıyla. Bir de o marş rublesi beni sıkıntıya düşürdü. Ustanın zamanı olmadı. Şimdi motorla bir de ben bunu artık tek aracım olarak kullanmaya başladım. Arabaya falan binmiyorum. Abi giderken birinci viteste böyle bir devamlı kesik gaz. Gazı bir alıp bir veriyor, bir alıp veriyor.
Dur dur, bunu ayrı video olarak bile çekelim.
Aha.
Dur. Marş, marş rublesinin bozulduğunu nasıl anlarsınız mesela?
Tamam. Evet, evet.
Bak bu ben ben bilmiyorum mesela.
Tamam.
Bana e, yolda marş rublesinden bir sıkıntı olsa bir anlamam yani oradan olduğunu.
Ben onu şey, sonra şey anlatırım aynen abi.
Dur bir soralım. Başına gelmiş, yaşanmış hazır tecrübe aktaralım.
Evet.
Bilmeyen de öğrensin, ben de öğreneyim. Marş rublesi, tamam, telefona bak.
Pardon abi. <laughs> Vallahi girdik.
<laughs> Burak, verdiğin bilgiler için çok teşekkürler. E, vakit ayırdın bize, tecrübelerini paylaştın. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağa sola gözlerini kaçırma. Bir oraya bakıyorum, bir yere bakıyorum, bir o tarafa bakıyorum.
Tamam. Tamam. Kameraya bakayım. <laughs> Tamam abi.
Ya bana bak, anlat.
Tamam.
Sürekli çünkü böyle, <laughs> böyle bir aranıyorum. Bir yardım edin lan bana <laughs> diye.
<laughs> Abi ben bir oturuş pozisyonunu bir tık şöyle bir değiştirsem.
Yok, sıkıntı yok.
Ayak uyuştu çünkü benim sol ayak çok benden değil.
Tamam. Ayağını uzatacaksın. Ee,
Şöyle, şö-, şöyle yapsam abi.
<laughs> Ne oldu? Şöyle bir tur attı ayaklar etrafına.
Şöyle birazcık salayım. Aynen abi.
İstediğin gibi otur ya. O, o kadar da sıkmayalım ya.
Tamam abi, sağ olasın.
Vakit ayırmışsın, gelmişsin, anlatıyorsun.
Ne demek abi?
Ondan sonra yok ayaklarını tutma, serçe parmağını lütfen biraz kırarak otur. <laughs>
Evet.
O kadar da yapmayalım ya. Öyle kaprisli bir yönetmen değilim yani.
Çok iyi abi.
<laughs>
<laughs> Tam bizlik.
Ondan dolayı eklemiştim ama şu dönemde artık çok konuşulacak bir şey kalmadı herhalde.
Hmm.
Yani yir, ha, yirmi de dese yani çok pahalı gelmiyor.
Aynen abi. Ucuz bir şey kalmadı çünkü. Tamam abi diyorsun.
<laughs> Yani çünkü her şey uçmuş gitmiş. Bir şey diyemiyorsun. Çok pahalı olan parçası var mı? Var. Hepsi pahalı <laughs> gibi bir durum var.
Aynen abi, yani depoyu doldurmak bin lirayı buldu abi yani bir depo.
Doğru, doğru. bin lira mı? E tabi sekiz yüz lira falan tabi.
Abi yani sekiz yüz lira, yani bin liraya yakın yani.
yirmi litre desen. Kaç litre bunun deposu?
yirmi litre deposu var abi.
Tabi full doldurursan sekiz yüz kağıdı var.
Yani. Aynen öyle.
yedi yüz elli kağıdı var. Hah, ben de mikrofonlanayım. Arkadaş çok uzun sürüyor ya. Ayakkabı giy çıkar yapmayalım. Şöyle atlayalım şuraya iki saniye.
Aynen abi.
Sizlerle birlikteyiz. Yanımızda Burak var. Daha, daha yapmıyorum. Prova yapıyorum.
Ha, tamam <laughs> tamam ben de cevap vereyim vermeyeyim mi?
<laughs> Oynama oynama. Yerini değiştirme.
Tamam tamam abi.
Kıprayıp durma.